Değerli izleyiciler merhaba. İsviçre'den hepinize günaydın. Bugün günlerden cuma. Hepinizin cuma gününü kutluyorum. Hayırlı uğurlu cuma günümüz olur inşallah. Ramazan ayındayız. Tabii ki onu da unutmayalım. Hayırlı Ramazanlar cümlemize. Murat Bozdoğan yollarda. Bu videoyu açmamın veya yapmamın sebebi bu yollara döküldüğüm zaman, bu manzarayı gördüğüm zaman aklıma tabii ki ne geliyor? Sıla yolu geliyor. Değerli izleyiciler, Murat Bozdoğan Sıla yolunda değil. Yani Türkiye'ye gitmiyorum, işe gidiyorum. İsviçre'yi size biraz göstermek istedim, biraz muhabbet yapmak istedim. Bu yol, değerli izleyiciler, bu yol İtalya üzeri, İtalya, Slovenya, Hırvatistan, Sırbistan, Bulgaristan, buradan Türkiye'ye gidebilirsiniz. Bakın ileride şimdi tabela gelecek, orada gösterecek ve Alp Dağları'nı görüyorsunuz. Bu Alp Dağları'nın arkasında İtalya, İtalya'ya doğru yol alıyoruz. Ve biraz sonra yazacak şimdi San Bernardino. San Bernardino, yani ileride 132 kilometre sonra San Bernardino tüneli var. Oradan geçtikten sonra İsviçre'nin sıcak bölgesine gelmiş oluyorsunuz. Ben bu yolu gittiğim zaman, şu anda benim gittiğim yer Liechtenstein. Liechtenstein ufak bir ülke. İsviçre ile Avusturya arasında kalan bir ülke. Orada da müşterilerimiz var. Oradan haber geldi. Bir arıza yapmış sistem. Onu kontrol etmeye gidiyorum. Bakalım arıza neymiş. Belki hemen halledebilirim. Yalnız işten değil de Sıla yolundan biraz anlatmak istiyorum sizlere müsaade ederseniz. Değerli izleyiciler, bundan kaç sene evvelsi ya? 7-8 sene oluyor herhalde. 8 belki de 9 sene oluyor. Türkiye'ye gideceğim. Hazırlık yapıyorum. Altımda BMW Z4 var. 2 kişilik, hatırlarsanız belki. O zamanlar daha YouTube yapmıyordum. YouTube'un nasıl açıldığını bile bilmiyordum. Türkiye'ye gideceğim. Nisan ayındayız. Nisan ayının ortalarındayız. Tabii lastikler yazlık. O arabaya kışlık hiç takmıyordum. Kışın kullanmıyordum zaten.
Gideceğim. Cumartesi günü sabah yola çıkacağım. Cuma günü çalışıyorum. Bir kar, bir kar, nasıl kar yağıyor arkadaşlar inanamazsınız. St. Gallen'deyim, yani bir 15 santim kar yağdı. Ondan sonra gene hava açtı ve karlar erimeye başladı. Tabii ki ben de yarın gün yola gideceğim için dua ediyorum ki kar mar kalmasın. Onun arkasından yağmur geldi. Cumartesi günü sabahleyin ben erkenden kalktım. Arabayı yükledim. Zaten yüklüydü de son hazırlıkları yaptım. Yola çıktım. Buraları süperdi. Buralarda kar mar yoktu. Tabii yazlık tekerlek, tekrar söylüyorum. Ama San Bernardino'ya doğru çıktığımız zaman yolları temizlemişler. Orada dedim park alanında bir durayım. Orada bir ufak bir mola vereyim. Arkadaşlar, değerli izleyiciler, park alanında kar vardı. Yani arabayı park edeceğim yere dikkat etmem gerekiyordu. O yüksek olduğu için tabii hava da soğuk. Bazı gölgelik yerler buz da tutmuş. Murat Bozdoğan'da yazlık tekerlek, altında iki kişilik araba. Beyefendi Türkiye'ye gidiyor. Şans meselesi biraz da. Böyle durumlarda, şimdiki durumlarda derim ki kışlık tekerlekleri tak, onunla git. Ama tabii Türkiye'ye de geldiğin zaman, sıcak ülkelere geldiğin zaman o kışlık tekerlekler asfalt sıcak oldu mu tereyağı gibi eriyip gidiyor. Bunu da araba kullanan arkadaşlarımız bilir. Yani yukarı tükür bıyık, aşağı tükür sakal. Uzun lafın kısası değerli izleyiciler, San Bernardino'yu tünele girdim, San Bernardino'dan tünelden çıktım. Sanki yaz mevsimine geldim, öyle oldu. Hava sıcak, 18-19 derece. İtalya'ya doğru yol almaya başladım. Ondan sonra İtalya'dan sonra Slovenya'ya doğru yol almaya başladım. Tabii hava ısındıkça ısındı, ısındıkça ısındı. Sonra kendi kendime dedim ki yani iyi ki kışlıkları takmamışım. Yoksa kışlıklar ben geri dönene kadar sıfır gibi olacaktı. Ve dönüşte de zaten kar mar yoktu. Ondan sonra havalar ısınmaya başladı iyice. Güzel bir şekilde gidip gelmiştim o Z4'le.
Ama o Z4'le galiba ilk sefer gitmiştim ve giderken <coughs> Kapıkule'den Edirne, Edirne'den İstanbul'a, İstanbul'un içinden geçtim ve değerli izleyiciler akşam trafiğine denk gelmiştim. Valla 4 saatte mi 5 saatte mi ne İstanbul'un bir ucundan bir ucuna geçebilmiştim. Hatırlıyorum. Bazı yerlerde otoban 5 şerit, 5 şeritte duruyor. Yani ben böyle bir şey İsviçre'de görmedim çünkü İsviçre'de 5 şerit yok. Yani bilemedin en iyi yerde 4 şerit var. Normalinde 2 şerit var. İsviçre'de oturanlar bunu bilir. Şansınız varsa 3 şerit vardır ama 5 şerit nerede? Yok. Ben bunu İstanbul'da görmüştüm. 4-5 saatte mi ne geçmiştim İstanbul'u. Şimdi bunlar sıkıntı değil değerli izleyiciler, arkadaşlar. Ama şöyle düşünmek lazım. Yoldasın, İstanbul'a geldin. Ya çocuğun vardır, hastadır, tuvaleti gelir, affedersiniz, tuvalete çıkması lazım. Trafiktesin, ileri gidemiyorsun, geri dönemiyorsun. Oradan çıkış yapsan nerede gideceksin? Bu sıkıntılarla bir taraftan da telefon çalıyor. Bunu şimdi ben kapatmazsam arar durur. Evet, kusura bakmayın. Yani bunları düşünmek lazım. Bir sıkıntı vardır, bir hastalık vardır, ihtiyaç vardır. Veyahut da bir randevunuz vardır, yetişmeniz lazım, iş konuşmanız vardır. Bunlar büyük problemler ama insanın tabii vakti olduğu zaman olsun 4-5 saat sürsün diyebilirsiniz yani. Arabanızda yalnız Sıla yoluna giderken yeterli bir şekilde bilhassa suyunuzu unutmayın. Bol bol su yanınıza alın. Arabanın içinde böyle şekeriniz düştüğü zaman atıştırmalık bir şeyler alın. Bazı arkadaşlar var. İsviçre'de de var. Direksiyona bir oturuyorlar, İstanbul'a kadar doğru dürüst bir şey bile yemiyor heyecandan.
Bir şeyler atıştırmanız lazım. Değerli izleyiciler, arkadaşlar, bu yola gidecekseniz. Ama tabii benden daha iyi bilenler de var bunu. Kaç sefer Türkiye'ye gitmişler, gelmişler, yolları biliyorlar. Ama gitmeyen, daha yeni yeni giden, ilk sefer giden gençlerimize sesleniyorum. Arabanda olsun, mümkünse su olsun, atıştırmalık bir şeyler olsun, şeker gibi bir şeyler olsun. Uykunuz gelir, ağzınıza bir şeker alın, uykunuz gider o zaman. Durun, mola verin, hareket edin, ayaklarınıza hareket edin çünkü devamlı oturuyorsunuz. Bunlara dikkat edin. Tabii ki şimdi diyeceksiniz ya abi şunu unuttum, bunu unuttum. Tabii arabanın mesela bozulabilir, bir şey olur, Allah muhafaza, ufak tefek takım taklavak bir şeyler yanınıza alın. Hatta tekerlek patlar. Onu tamir etmek için yanınıza tamir seti alın. Bunlar mühim. Avrupa için sigorta yaparsanız iyi olur. Arabanız bozulursa arabanızı tamir ediyorlar. Otelde kaldığınız zaman otel parasını ödüyorlar. Şimdi bana sorarsanız bende ne var? Değerli izleyiciler, benim arkadaşlar benim sigortam Reiseversicherung var bende. O Reiseversicherung içinde yani izin tatil sigortası. Uçakla gideyim, arabayla gideyim, hepsi içinde. Benim ve hanımım beraber sigortamız var. O sigortanın hepsi içinde. Şimdiye kadar lazım oldu mu? Olmadı. Hiç lazım olmadı şükür. Yani ne bavulumuz çalındı şükür, ne kayboldu, ne arabanın tekeri patladı, ne bozuldu şükür. Şimdiye kadar hiç lazım olmadı. 58 yaşındayım. Senelerden beri de ödüyorum. Bu sigortaların içinde var. Çeşit türlü sigortalar var. Tabii ki bakabilirsiniz. Hangisini uygun görüyorsanız onu yapın. Ben burada sigorta reklamı yapmıyorum. Yani benim sigortam iyi, siz de ondan yapın diye öyle bir şey yok. Ben İsviçre'de yaşadığım için ben İsviçre'de sigorta olduğum şirkete sordum bunu. Yapıyorsunuz mu? Yapıyoruz. Kaç para? Şu kadar. Tamam. Kafama yattı. Ben de bu sigortayı yaptım. Aynısını sizler de yapabilirsiniz. Çeşit türlü sigortalar var. Avrupa'nın her yerinde, dünyanın her yerinde tabii ki.
Evet, bu arada Haag Wildhaus'a geldik. Benim müşteriye ne kaldı? 10 kilometre falan kaldı. Değerli izleyiciler. Ve bakın burada yazıyor Bendern, Fürstentum Liechtenstein dediğim ülke, ilk çıkış buradan. Bu ülke sol tarafta kalıyor. Rhein Nehri var sol tarafta. Rhein Nehri'nin öbür tarafında bu ülke kalıyor. Şimdi İsviçre'yi sevenlere tekrar buradan kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bugünlük bu kadar oldu. Değerli izleyiciler, arkadaşlarım, beni çoktan beri takip edenler, videom, muhabbetim inşallah hoşunuza gitmiştir. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Hoşunuza da gittiyse bana bir like verirseniz tabii ki sevinirim. Abone olmayan arkadaşlar da dünyanın her yerinden bilmiyorum, sizler de bana abone olarak destek olursanız sevinirim, gurur duyarım. Şimdiden teşekkür ederim diyorum. Allah razı olsun. Unutmadan söyleyeyim, abone olmak ücretsizdir. Yani herhangi bir fatura ödemiyorsunuz. Bunu neden söylüyorum? Bazı bilmeyen arkadaşlar var. Onun için söylüyorum. Tekrar teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın. Benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.